Herkese merhaba. Bugün sizlere YouTube'da son zamanların en çok izlenen keklerinden olan bir yumurtayla ünlü kek tarifim var. İlk olarak tavamızı yağlıyoruz. Ben bir tatlı kaşığı tereyağı kullandım. Siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tavanın her tarafına yağ gelsin. Meyvenin karamelize olması için alt tabanına çok az toz şeker serpiştiriyorum. Ben bugün şeftali hazırlayacağım. Siz isterseniz elma veya muz da kullanabilirsiniz. Veya diğer sevdiğiniz meyveleri. Şeftalinizi isterseniz halka halka veya yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Ben şeftalimi halka halka doğradım. Şeftalilerimi dizdim. Ben bu tarifte iki adet şeftali kullandım. Normalde bir tane şeftali yeterli oluyor ama içerisindeki çekirdek büyük olduğu için kesimde zorlanabilirsiniz. Onun için iki adet şeftali kullanmanız yeterli. Tavamızı kenara alalım. Şimdi kek harcını hazırlayacağız. Kek harcı için bir tane yumurta, yumurtanız odasında olsun. Bir fiske kadar tuz, yarım çay bardağı toz şeker. Köpürene kadar karıştıralım. Ardından bir çay bardağı süt, sütünüz odasında olsun. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Karıştırmaya devam edelim. Bir su bardağı un, daha önce eledim. Bir paket vanilya, bir paket vanilya. Karıştırmaya devam edelim. Çok az karıştıralım ki un sıçramasın. Kek harcımız hazır. Tavamızı boşaltalım. Çok hafif bir şekilde tavamızı bu şekilde sallayalım. Ve kapağını kapatın. Ocağımızın üzerine alalım. Kekimi büyük gözün en kısık ateşine aldım. İlk yirmi beş dakika kapağını hiç açmayın. Bu şekilde kekin altı pişene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Kekimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bir spatula ile altına bakalım. Çok güzel kızarmış gördüğünüz gibi. Şimdi ters çevirelim. Uygun bir kapağı ters çevirdim. Tekrar tavama yerleştiriyorum. Şekerin yoğun olduğu yerler fazla karamelize olmuş. Ona dikkat edersiniz eğer fazla yanık sevmiyorsanız. Dikkatli bir şekilde yerleştirelim.
Bu tarafı da üç dakika pişireceğiz sadece. Tavanın kapağını kapatmıyoruz. Karamelize tatları sevenlerin vazgeçemeyeceği çok lezzetli bir kek oluyor. Artık kekimizin servisine geçebiliriz. Diğer yüzü bu şekilde kızarıyor. İsterseniz daha az veya fazla kızartabilirsiniz. Size bir dilimini yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir şeftalili tava keki oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti ve kabardı. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.